Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Build a Boat for Treasure, yani gemi yapma oyunu oynuyoruz ve bu videoda sizlere nasıl havalı bir alev topu yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Böylece alev topunu isterseniz etrafınızda döndürebiliyorsunuz veya omuzlarınıza ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar, veya bunu bir arabanıza bile ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok havalı. Videoya geçmeden önce güzel bir like atarsanız beni gerçekten mutlu edersiniz arkadaşlar. O yüzden bu videoya like atmayı unutmayın. Şöyle bir bin üzeri like gelirse beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hadi bin like'a tamamlayalım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Tamam. Şimdi isterseniz fazla kaybe vakit kaybetmeden yapımına geçelim arkadaşlar. Tamam. Önce neyi gösterelim? Önce omuzumuza nasıl alev ekleyebiliriz onu geçelim arkadaşlar. Şimdi şöyle e, move'u buradan bir alıyorum arkadaşlar. Yere şöyle baya bir yükseklikte e, çubuklar veya herhangi bir blok koyuyorum arkadaşlar. Tamam mı? Daha sonra bunun üzerine şu şekilde tabure koyuyorum ve buraya oturuyoruz arkadaşlar. Şöyle hop. Hop şöyle oturmam. Ha, tamam güzel oturdum, güzel. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar içimize pasta koymamız gerekiyor. Pasta nasıl alınır hala bilmiyorsanız ben artık bir şey diyemem arkadaşlar. Çünkü artık nasıl alındığını gösterdim. Pastayı kodla alıyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz buradan tıklıyorsunuz. Burada ayar çarkı var. Geliyorsunuz buraya kod yazıp alıyorsunuz. O kodu da pasta nasıl alınır videomda göstermiştim arkadaşlar. Oradan alabilirsiniz. Tamam güzel. Daha sonra geliyorsunuz ve içinize buradan pasta yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Nerede pasta var? Aynen güzel, şurada. Şimdi kaç tane yerleştirelim? Bunlar zaten gözükmeyecek, o yüzden kafanıza göre yerleştirebilirsiniz. bir, iki, üç tane olsun mu? Bir dakika şöyle üç tane yapalım. Ağırlık olmasın diye buradakileri silelim abi. Aynen. Ağırlık olmasın diye buradakileri silelim. Sadece göğsümüzde bir tane kalsın, yoksa ağırlık yapıyor arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra buradan move'u e, sıfır nokta ikiye alın arkadaşlar ve meşaleyi alın arkadaşlar. Meşaleler ucuz zaten, sandıkların içinden de çıkıyor. Hatta hangi sandıktan çıktığını da göstereyim. Şuradan bakalım. Kırmızı sandığın içinde olması lazım büyük ihtimalle. Bir bakıyorum şöyle. Büyük ihtimalle ya kırmızı sandık, aynen kırmızı sandıktan çıkıyor arkadaşlar. Kırmızı sandıktan bunu çıkarabilirsiniz. Şimdi bu meşaleyi şu şekilde omzumuza gelecek şekilde siz nasıl güzel göz, gözünüze ne kadar güzel gözüküyorsa oraya denkleştirip koyacaksınız. Şöyle içime bir tane blok koyuyorum ki e, daha iyi yerleştirebileyim arkadaşlar. Buradan tekrardan meşalemi alıyorum. Şimdi tam şöyle omzumun üstüne yerleştiriyorum arkadaşlar. Bak çok havalı durdu. Cidden çok havalı durdu şu anda. Şimdi aynısını buraya da yapıyorum arkadaşlar. Şöyle hop. Tam bunu şuraya koysam olur mu? Eşit oldular mı? Aynen eşit oldular şu anda, çok iyi, tamam. Bunu yaptıktan hemen sonra arkadaşlar ortadaki bloğu siliyorum ve e, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar buradaki meşalelerin pastayı değmesi gerekiyor arkadaşlar. Değmese bile bir şekilde değdireceğiz. Hemen onu da yapalım. E, birden fazla pasta kullanabilirsiniz bunu isterseniz. Şöyle ben ne olur ne olmaz diye e, bunların içine de şöyle pasta koyacağım arkadaşlar. Tamam, şimdi buradaki her şeyi yüzde yüz görünmez yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle her şeyi görünmez yapıyorsunuz. Daha sonra alttaki Şeyi siliyorsunuz arkadaşlar, şöyle şunları siliyorsunuz arkadaşlar ve zıplıyorsunuz. Tamam, güzel. Ee, ben neden hareket edemiyorum şu an, onu çözmem gerekiyor. Bir dakika. Bir, bir şeyden dolayı şu anda hareket edemiyorum. Galiba koltuktan dolayı. Dur bir bakayım. Evet arkadaşlar, ankoru kapatmayı unutmuşuz. Şimdi ise her şeyin ankorunu kapatıyorum ve gördüğünüz gibi artık omuzlarımdan alev çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biraz daha ileriye yapsak olacakmış aslında. Aynen. Benim karakterim kaslı olduğu için biraz geride oldu. Sizin karakteriniz eğer kare ise daha güzel gözükecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gittiğim yerde arkamdan alevler çıkıyor arkadaşlar ve baya şu anda omuzumda ateşler oldu arkadaşlar. Bunun bir de güzel bir yanı var. Eğer hız şekeri yerseniz şöyle oluyor. Gördüğünüz gibi arkanızdan baya alevler çıkıyor ve bu cidden çok manyak havalı duruyor arkadaşlar. Çok havalı duruyor. Bununla isterseniz arkadaşlarınıza falan hava atabilirsiniz. Bence güzel duruyor yani, böyle arkanızdan alevli alevli şeyler çıkıyor. Baksanıza. Bayağı iyi değil mi arkadaşlar? Üf. Çok güzel ya. Keşke arkanıza falan led ışık falan da döşeyebilseniz. Ben led ışıkları çok seviyorum gördüğünüz gibi. Odama da kapladım zaten. Ve yani bu alev cidden güzel gözüküyor arkadaşlar. Ee, karakteriniz kare olursa daha iyi gözükebilir. Dediğim gibi ben biraz galiba omuzumun arkasına koymuşum. Biraz daha önüne koyarsanız daha iyi gözükebilir. Şimdi benim karakterim şey ya, bir de kaslı komando ya arkadaşlar. Şöyle bir şey olduğu için benim karakterim manyak kaslı bir şey olduğu için arkadaşlar omuzları biraz hatalı yapılmış. O yüzden gördüğünüz gibi bazen hatalı detaylar olabiliyor arkadaşlar. Bunları yapacak bir şey yok maalesef. Evet, sizin ka- karakteriniz eğer kare ise bunlar rahat bir şekilde cuk diye oturacaktır arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bir de e, hızlı koşunca gördüğünüz gibi karakterinizin arkasından da geliyor yani bunlar. Gayet güzel duruyor. Bununla hızlı koştuğunuz zaman veya ne bileyim bir jete bindiğiniz zaman bunlar da aynı şekilde hızlanıyor ve arkanızdan iz bırakıyor arkadaşlar. Ve e, farkındaysanız eğer karanlık bir odadaysanız gittiğiniz yerleri parlatıyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Oyunu gece yapalım isterseniz. Bakın gece olduğu zaman gittiğiniz yerleri aydınlatıyor abi. Dur bak. Bak dur şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gittiğiniz yerleri parlatıyor. Görüyor musunuz? Bak çok havalı gerçekten. Şu anda oyun akşam, gördüğünüz gibi gece ve gittiğim yerleri parlatıyorum arkadaşlar. Bu da cidden çok havalı. Aşağıdan baksak gözüküyor mu? Yok, aşağıdan gözükmüyor. Gördüğünüz gibi gittiğim yerleri parlatıyorum arkadaşlar. Böyle de güzel bir yanı var. Bunu isterseniz böyle omuzlarınıza koyabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bunun zaten nasıl yapacağınızı gösterdim. İsterseniz oradaki koltuğu silmeden bunu kaydedersiniz. İstediğiniz zaman her oyuna girdiğinizde bunu böyle yapabilirsiniz. Bir de keşke ateşleri boyayabilsek ya. Yeşil ateş falan yapabilsek. Yapabilseydim ben yeşil ateş yapacaktım. Mavi ateş yapacaktım ama maalesef ateşleri boyayamıyoruz arkadaşlar. Neyse, o zaman isterseniz bir sonraki alev topu taktiğimize geçelim. Bir sonraki alev topu taktiğimizde şey olacak. Bu omuzumuzdaki alevler etrafımızda dönecek arkadaşlar. Böyle baya birkaç tane alev döndüreceğiz etrafımızda. O da cidden güzel gözüküyor. Tamam, şimdi buradan geliyoruz ve clear all deyip her şeyi siliyoruz arkadaşlar. Güzel, tamam, oyunu tekrardan sabah yapalım. Şimdi diğer bir taktiği yapacağız arkadaşlar. Bu da cidden çok iyi, baya güzel duruyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar. Bizim baya bir yükseğe çıkmamız gerekiyor. O yüzden Ee, buradan move'u Ee, bir alın arkadaşlar. Move'u bir alın. Şöyle biraz yükseğe bir tane şey koyun işte. Çubuk yükseltin arkadaşlar. Bunun üzerine çıkmamız gerekiyor. O yüzden bunun üzerine de bir tane tabure koyacağım şimdi. Şöyle bir tane de tabure koyuyorum. Tamam, güzel. Şimdi benim oraya oturmam gerekiyor. O yüzden şeker yiyeceğim arkadaşlar. Dur, şuradan şeker yiyelim. Direkt oraya zıplayalım arkadaşlar. Şunu yesem olur herhalde. Aynen. Pembe şekeri yiyorum ve direkt oraya zıplıyorum arkadaşlar. Güzel. Şu anda buradayız. Güzel. Tamam. Şimdi öyle bir mekanizma yapacağız ki alevler etrafımızda dönecek arkadaşlar. Onu da hemen ayarlayalım. İçime bir tane pasta koyuyorum şu şekilde arkadaşlar. Tamam. Şimdi mekanizmayı buna yapabiliriz arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra buradan e, pembe plastik bloğu alıyorum. Şuraya bir tane koyuyorum arkadaşlar, tamam mı? Bunu şöyle aşağıya doğru indiriyorum. Bak tam şöyle bunu aşağıya doğru indiriyorum arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Şöyle aşağıya doğru indiriyorum. Metreyle yapmak zorunda değilsiniz. Benim metrem var diye metreyle yapıyorum arkadaşlar. Metresi olmayanlar dert etmesin. Metre kullanmak zorunda değil arkadaşlar. Haberiniz olsun, tamam mı? Ee, bunu bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar tam Ee, bunu nereye getirsem, bir dakika dur, tam ayarlayamadık sanki. Bunu bir tık yukarıya çekelim, eşit olsun arkadaşlar şurayla. Neyse, çok da eşit olmasına gerek yok, tamam. Bunu bu şekilde buraya koyduktan sonra arkadaşlar bunun üzerine bir tane teker koyuyorsunuz arkadaşlar. Teker önemli. Geliyorsunuz ve bunun üzerine bir tane eski veya yeni bir tane teker koyun. Canavar kamyon tekerleği de koymayın yani arkadaşlar, o kadar da değil, tamam. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar geliyorsunuz ve buraya tekrardan plastik blokları şu şekilde koyuyorsunuz arkadaşlar. Bir tane şöyle minik koysanız yeter arkadaşlar. Bunu şöyle uzatıyorsunuz. Tam şöyle her iki yana da eşit olacak şekilde uzatın arkadaşlar. Bunu ne kadar uzun yaparsanız ateşler o kadar uzak mesafede döner arkadaşlar, haberiniz olsun. Eğer ateşler yakınınızda dönmek istiyorsanız, yani ateşler daha da yakında dönsün istiyorsanız bunları şey yapabilirsiniz. Daha da e, kısa yapabilirsiniz bu çubukları arkadaşlar. Ateşler daha yakında dönsün istiyorsanız. Evet. Şu anda böyle bir görüntü oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu yaptıktan hemen sonra buranın kolizyonunu kapatmam gerekiyor galiba. Bir dakika, şuranın aslında hepsinin kolizyonunu kapatacağım, o yüzden sıkıntı yok, tamam. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar buradan meşalelerimizi alıyoruz arkadaşlar. Meşalelerimizi yerleştireceğiz şimdi ve ateşler etrafımızda havalı bir şekilde dönecek. Meşaleleri şu şekilde buraya böyle koyabilirsiniz arkadaşlar. Aynen, güzel. Gördüğünüz gibi böyle bir şekil oldu arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi yapmamız gereken ne arkadaşlar? Arkamıza bir tane şalter koymak arkadaşlar ki bunu başarılı bir şekilde çalıştırabilelim arkadaşlar. O yüzden geliyorum ve şuraya bir tane daha blok koyuyorum. Tamam mı? Tam şuraya bir tane daha blok koyuyorum. Bu bloğun arkasına da arkadaşlar bir tane e, minik şalter koyuyorum. Minik şalter de zaten markette satılıyor. Oradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bunu da direkt şuraya bu şekilde koyuyorum. Güzel, evet, başarılı şu anda. Şimdi bunun hızını da isterseniz ayarlayabilirsiniz. Buradan e, wheel speed'i şey yapın. E, on iyidir. Wheel speed'i on yapın arkadaşlar. Güzel. Şu anda bunun çalışıyor olması gerekiyor. Buradan her şeyi select all deyin ve her şeyin e, Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir dakika, dikkatli olalım, yanlış bir şey yapmayalım. Her şeyin kolizyonunu kapatın arkadaşlar ve e, her şeyi yüzde yüz görünmez yapın arkadaşlar. Şöyle hop. Tamam, güzel. Şuradaki şalter görünür olsun ama şalteri görünür yapın abi. Ha tamam, güzel. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şekil oldu arkadaşlar. Şimdi zıplıyorum. Bunu isterseniz böyle kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapmak istiyorsanız durmadan böyle kaydedebilirsiniz. Select olayım. Anchor'u kapatıyorum arkadaşlar. Böyle bir şekil oldu. Evet, güzel. Şimdi çalıştırınca çalışıyor olması gerekiyor. Bir şöyle deneyelim. Hop. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar etrafımda alevler dönüyor ama biraz daha yavaş dönerse daha havalı durabilir arkadaşlar. O yüzden bunun hızını biraz daha ayarlayacağım şuradan. Ee, tekerlek, bir dakika. Torkuyu fullleyeyim abi, nasıl gözükecek bir ona da bakalım. Torkuyu fullledim şu an. Yani daha güzel gözüktü diyebiliriz. Biraz daha yavaş. Abi bir şey diyeceğim. Bayağı havalı duruyor bu arada. Baksanıza arkadaşlar. Hareket ettiğim gibi etrafımda ateşler dönüyor ve bu cidden çok havalı gözüküyor şu anda. Dur bakalım. Bunun hızını biraz daha yavaş yaparsak güzel olabilir arkadaşlar. Şöyle, şöyle nasıl diyeyim? Böyle daha iyi değil mi? Evet. Gördüğünüz gibi şu anda etrafımda ateşler dönüyor ve bunu gece yaptığınız zaman daha havalı duruyor. Şu an pek belli olmuyor ama isterseniz oyunu geceye alalım arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar, oyunu geceye alınca etrafımda dönen ateşleri daha iyi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı iyi duruyor. Gerçekten mükemmel duruyor arkadaşlar. Etrafımda ateşlerin döndüğünü görebiliyorsunuz. Benim karakter biraz şöyle sallanıyor ama <laughs> güzel güzel, yine de <laughs> sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle hatta kas şov yapsın, işte bu. İşte bu. Of abi, alevli ve kaslı komando ya. Benden havalı bir komando yok şu anda bu oyunda ya. Oyunda diyorum arkadaşlar, normalde Türk askerlerimiz yani aa, selam, saygı duruşu, saygı duruşu. Ve gördüğünüz gibi etrafımda dönen ateşler gerçekten çok havalı duruyor arkadaşlar. Ben bayağı sevdim. Baksanıza arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı havalı duruyor. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Gerçekten cool ve havalı duruyor. Keşke bunu kaydetseydim. Kaydetmediğim için şu an pişman oldum. Bir dakika. Şey yapalım. Yüksek bir yere oturayım. Ben bunu kaydedeceğim ya. Cidden çok havalı duruyor arkadaşlar. Dur şöyle bunu yüksek bir tane çubuk koyalım. Ee, bu çubuğun altına da şey koyalım. Bir tane e, pardon üstüne bir tane koltuk koyalım. Ben buraya oturup kaydedeceğim oyunu. Cidden yani çok sevdim ben bunu. Ben bunu fazlasıyla sevdim arkadaşlar. Tamam, güzel. Şimdi e, şalteri kapatıyorum. Herhangi bir sıkıntı çıkmasın. Tamam, güzel. Şimdi durun, her şeyi görünür yapayım da yanlış kaydetmeyelim arkadaşlar. Anladınız bence siz beni. Her şeyi bir görünür yapayım çünkü yanlış kaydedersem sıkıntı olur arkadaşlar. İç içe geçmemeleri lazım ki iç içe geçmişler bile abi, dur. O zaman her şeyin ankorunu kapatayım şöyle. Tamam, altındakini sileyim. Ha tamam, güzel. Bunu bu şekilde kaydedebilirim o zaman arkadaşlar. Durun, bunu bu şekilde ben kaydedeyim çünkü bu gerçekten güzel duruyor. Benim çok hoşuma gitti. Şuradaki para kasmayı silerim. Ee, onun yerine şey yazalım. Şey a, havalı ateş topu. Havalı ateş topu. Aynen, bunun yerine havalı ateş topu yazdım. Ben bunu ara sıra kullanırım çünkü cidden çok güzel duruyor. Artık bunu istediğim zaman tekrardan loadlayıp kullanabilirim arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Tek yapmam gereken buradaki koltuğa tekrar oturup içime tekrardan pasta koymak arkadaşlar. O yüzden e, onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Tamam, şimdi tekrardan havaya kalkalım. Tekrardan her şeyi yüzde yüz görünmez yapalım arkadaşlar ki <laughs> ne yaptığımız belli olmasın arkadaşlar. Şöyle her şeyi görünmez yapalım. Hop.
Ve işte bu, evet, gördüğünüz gibi havalı ateşlerimiz etrafımızda dönmeye devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve bu yüksekten bakınca bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten çok havalı duruyor. Hatta şöyle bir ekran görüntüsü de alacağım arkadaşlar. Aynen şöyle bir tane de ekran görüntüsü alalım. Gördüğünüz gibi etrafımda alevler dönüyor. Bu gerçekten çok havalı. Siz de bu şekilde arkadaşlarınıza hava atabilirsiniz. Bir de e, melek kanadı falan kullanırsanız jetpack falan filan uçarken daha güzel gözükebilir. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Deneyelim hatta. Evet, gördüğünüz gibi uçarken de böyle gözüküyor arkadaşlar. Yerden yükseliyor ateş. Bakın ateş yerden yükseliyor şu anda arkadaşlar. Bayağı iyi, hop. İnerken de gördüğünüz gibi hop şöyle iniyor. D N A gibi iniyor arkadaşlar ve bayağı havalı oldu açıkçası. Bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ee, serbestsiniz arkadaşlar. Nasıl yapıldığını gösterdim. Yapımı da zaten gayet kolay. Benim videomu izleyerek bunu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim ne yapacağız. Gördüğünüz gibi bu böyle artık. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz dediğim gibi. Daha fazla göstermeye gerek yok arkadaşlar, değil mi? Abartmayalım, evet. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz daha fazla ateş ekleyebilirsiniz ama ikiden fazla eklemeyin. Böyle güzel işte, çok da abartmayın. Her şeyi tadında bırakalım arkadaşlar, değil mi? O yüzden şimdi clear çekiyorum. Yaptığım her şeyi siliyorum arkadaşlar ve e, oyunu sabah yapacağım. Çünkü daha taktiklerimiz bitmedi arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın dediğim gibi. Her videoda söylüyorum bunu. E, buradan e, gün ışığını açalım, sabah yapalım oyunu. Evet, şimdi ateşi farklı amaçlar için de kullanabilirsiniz mesela arkadaşlar. Nasıl? E, mesela bir kamp ateşi yapabilirsiniz. Nasıl arkadaşlar? Hemen bir kamp ateşi yapalım isterseniz. Mesela e, buraya bir kamp ateşi kurabilirsiniz. E, örneğin şuradan mesela tahta çubukları alın arkadaşlar. Tamam mı? Şu tahta çubukları alın. Buradan rotate'i on beş alın arkadaşlar. Bakın hop, gördünüz mü? Buraya böyle e, çubuklardan istediğim gibi kamp ateşi kurabiliyorum arkadaşlar. Hop şöyle bakın arkadaşlar, buraya bayağı kamp ateşi kurdum şu anda. Siz de bu şekilde isterseniz buraya kamp ateşi kurabilirsiniz. Gayet güzel duruyor arkadaşlar. Bakın tam şöyle hop, buraya da bir tane koyalım. Aynen. Evet, şimdi buraya da bir tane koyacağım. Gördüğünüz gibi burada bir kamp ateşi oluşturdum arkadaşlar. Ee, bu oyunda yapabileceğiniz her şey serbest arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz oyunda hayal ettiğiniz. Bakın burada şu anda bir kamp ateşi oldu. Bunu yakmak için de tabii ki de meşale kullanacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın basit bir kamp ateşini bile bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani oyunda her şeyi yapmak serbest. Bakın gördüğünüz gibi yani hafif yanıyor şu anda. Bunu biraz daha arttırabilirsiniz isterseniz. Bunu biraz daha yükseğe koyarsanız daha çok yanar arkadaşlar. Şöyle. Yani bakın gördüğünüz gibi yanıyor. Daha fazla meşale koyarsanız daha fazla yanar. Şöyle birkaç tane meşale koyalım o yüzden. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi yanıyor arkadaşlar. Bunları da görünmez yaparsanız belli olmaz zaten arkadaşlar yanıp yanmadığı. Yani böyle ateş efekti falan ekleyebilirsiniz. Gayet güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle bunları yüzde yüz görünmez yapalım. Bakın arkadaşlar şu anda kamp ateşi oldu gördüğünüz gibi, gayet güzel yanıyor. Bu ateşleri ortaya koyarsanız daha güzel yanar arkadaşlar. Ben videoda olduğum için çok uğraşmıyorum. Sizlere göstermek için böyle bir şey yaptım. Aynen, tamam. Şimdi onun dışında aracınıza egzoz ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim bir tane bildiğiniz gibi her videoda özellikle yarışmalarda kullandığım bir tane canavar kamyonum var. Canavar kamyonda da kullanabilirsiniz bunu isterseniz. Hemen şöyle e, canavar kamyonu spamlayalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burada benim canavar kamyonum var. Bu canavar kamyonun zayıf yanı ne arkadaşlar? Egzozu yok. Hadi buna egzoz ekleyip tekrar kaydedelim. Çünkü egzoz yok arkadaşlar. Egzozsuz araç olur mu? Olmaz tabii ki de. O yüzden buna bir tane egzoz ekleyelim. Şöyle Ee, egzoz borusu ekleyeceğiz şimdi bunu arkadaşlar. Şöyle şuraya çıkalım. Şuraya bekleyin. Ee, tam şuraya bir tane egzoz yapalım değil mi arkadaşlar? Tam şuraya. Buradan ateş çıksın canavar kamyon giderken. Hatta çift yönlü yapalım. Böyle dört yerden aynı anda ateş çıksın değil mi? Daha güzel olabilir aslında. Aynen dört yerden aynı anda ateş çıksın. Buradan e, rotate'i doksan yapacağım. Rotate'i doksan. Ha tamam, şöyle e, bir tane buraya, bir tane de buraya koyuyorum arkadaşlar. Aynı şekilde bir tane buraya, bir tane de buraya koyuyorum ve aynen güzel gözüktü. Şimdi bunların ucuna ateşlerimi ekleyeceğim arkadaşlar ki daha güzel gözükecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Hatta meşaleyi silmenize bile gerek yok bunu yaptıktan sonra. Güzel gözükebilir bu arada. Aynen. Aynen güzel gözüküyor bu arada. Silmenize gerek yok arkadaşlar. Baksanıza. Oo, şekil gözüktü. Tabi isterseniz bunların içine tekrardan şey koyabilirsiniz. Yani bu size kalmış bir şey de. Yani siz bilirsiniz arkadaşlar. Tekrar böyle yapıp buraları kapatabilirsiniz arkadaşlar şu şekilde. Aynen daha güzel gözüktü aslında. Aynen. Şu anda kendi aracıma bayağı modifiye ettiğimi farkındasınız değil mi? Evet, bayağı modifiye ettik şu anda aracı. Arka tarafı biraz daha uzatalım mı şöyle? Hop bekle, şöyle biraz daha uzatalım arkayı. Güzel gözüküyor. Hop. Aynen şu anda gördüğünüz gibi bayağı kendi canavar kamyonumuzu gitgide daha da modifiye ettik arkadaşlar ve daha da güzel gözüküyor şu anda. Şimdi e, bunları biraz daha görünmez yapabilirsiniz. Tabi eğer isterseniz sizin isteğinize kalmış. Bunları görünmez yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda görünmez yaptım gördüğünüz gibi ve böyle gözüküyor şu anda ve gayet güzel. Ben bunu böyle kaydedeceğim. Artık canavar kamyonumuzun yeni hali böyle. Hatta durun, şuraya bir de Türk bayrağı ekleyelim. Hazır yapmışken canavar kamyonumuzda niye Türk bayrağı yok ki, değil mi? Bir tane de Türk bayrağı yapalım hazır yapmışken. O yüzden hemen arkasına bir tane Türk bayrağı ekleyeceğim şimdi. Buradan rotate'i tekrardan on beş yapıyorum. Ee, şöyle arkasına bir tane Türk bayrağı eklesek yeter be abicim ya, değil mi? Yani e, amacımız ülkemizi temsil etmek arkadaşlar, biliyorsunuz. O yüzden şuraya bir tane Türk bayrağı koymazsam benim içimde kalır ya. Hop tam şöyle. Ee, şöyle eğik olsa yeterli olur değil mi? Güzel durur aslında. Biraz daha eğik olsun ya. Dur şöyle bekleyin. Ayarlayacağım arkadaşlar hemen şöyle. Yani çok da eğik olmasın demek istiyorum. Heh, aynen böyle olsa yeterli olur zaten. Tamam. Bunun şöyle e, match rotation'ı açayım. Şuraya bir tane güzel bir e, ülkemin bayrağını asayım arkadaşlar, değil mi? Asmazsak ayıp ederiz arkadaşlar. Aynen. Tam şuraya bayrağımı artık istediğim gibi asabilirim. Buradan geliyorum ve e, hangi bloğu kullanalım bayrağımızı yaparken arkadaşlar? Durun bakalım. Metal kullanalım. Metalden yapalım bayrağımızı. Hop şöyle. Aynen. Bak ne güzel oldu. Dur, değil mi? Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Ben gayet gurur duydum şu an kendi yaptığım bayrağımla. Aynen. Güzel oldu. Dur bunu şöyle biraz metremin ayarını buradan sıfır nokta beşe alacağım ya. Ben böyle yapmak istemiyorum. Heh, tamam. Şu şöyle. Heh, aynen böyle yapalım. Şunu biraz da uzatalım. Tamam, bunun üzerine şimdi ay yıldız çizeceğiz. Bitecek arkadaşlar, bu kadar. Tamam. Ben isterseniz fazla uzatmayayım. Hemen buna ay yıldız çizip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bayrağımız bitti. Sadece boyamak kaldı. O yüzden şöyle hemen askerlerimizin kan kırmızısından boyayalım şöyle bayrağımızı. İşte bu. Evet, saygı duruşu. Saygı duruşu. Evet, tamam, güzel. Türk bayrağımız çok güzel oldu arkadaşlar. Evet, saygı duruşu. Şöyle ay yıldızı da bembeyaz yapalım. Evet güzel. Evet, çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu ya. Bayrağım her yere yakışıyor ya. Şu ülkemin bayrağı her yere yakışıyor be abim ya. Dur bekle, şuradan bir tık daha kıssak.
Ee, şuradan move'u sıfır yapacağım. Dur şunu daha güzel yapabilirim çünkü. Ay vay vay, çok güzel oldu be. Vallahi ülkemin bayrağı her yere yakışıyor arkadaşlar be. Cidden çok güzel oldu ya. Dur şöyle bunları biraz daha küçült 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 küçült. Çok güzel. Ve tamam, güzel. Aynen, çok güzel oldu şu anda bayrağımız. Bunu bu şekilde kaydediyorum şu anda arkadaşlar. Artık canavar kamyon videolarda böyle olacak. Hadi bakalım, save diyelim, yes diyelim. Güzel, evet bitti arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde ateşleri kullanabilirsiniz. Etrafınızda çevirebilirsiniz arkadaşlar. Gayet havalı duruyor. O zaman millet bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.